Herkese merhaba arkadaşlar, ben Soya. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte on beş bin liralık bir kasayla kırk Burning Hot Six Reels oyununa geldik. Umarım güzel güzel kazançlarımızı sağlarız. Güzel güzel, mutlu mutlu ayrılırız buradan. Yine geldik kırk Burning Hot'a. <laughs> Bizim vazgeçilmezimiz. Arkadaşlar bugün de bu arada Ajaxbet'teyim. Sizler de güvenilir şekilde oyunlarınızı oynamayı, oynamak isterseniz ve yüz T L deneme bonusunu almak isterseniz aşağıya bıraktığım link üzerinden kayıt olabilir ve güvenilir şekilde oyunlarınızı oynamaya başlayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Çok güzel. Çok güzel oğlum. Çok güzelsin oğlum. Daha şimdi geldik lan. Daha şimdi geldik. Full line karpuz yaptık. Süper abi. on beş bin lira. Abi ikiye katladım. İkiye katladım abi. üç yüz yetmiş beş. Bir tane daha aynısından gelir mi be? Daha bir dakika olmadan katladık. Abi işte Ajaxbet ya. <laughs> Bundan sonra X-Slot'ta oynamıyorum. <laughs> Ajaxbet'teyim. Güzel, tamam olur. En azından iki bin üç yüz de olsa bir ödeme. Abi süper olmadı mı yalnız ya? otuz binin de üzerine çıktık. Ulan acaba çıksam mı? Bir dakika olmuş ya. Seyir zevki yok ki. Ulan sizler için de kaybetmekten <laughs> yemin ederim sıkıldım ya. <laughs> Ben devam edeceğim ya. Okey, üç yüz yetmiş beşten devam edelim abi. Kazanacağız, kazanacağız. Bak. Bu oyunu bu kadar açık yakaladıysak kesin kazanacağız abi. Bir elli altmış binimiz var burada. Var var. Bir elli altmış bin var burada. Rahat var ya. Değil mi oğlum? Arkadaşlar bu arada e, videom hoşunuza gidiyorsa eğer beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. E, bu konuda beni desteklerseniz çok çok mutlu olurum. Şimdi herkese çok teşekkür ederim. Ayrıca Telegram'da da her gün düzenli olarak nakit çekilişlerimiz, free spin etkinliklerimiz, kod etkinliklerimiz oluyor. Herkesi beklerim sohbet, muhabbete ve etkinliklere, haberiniz olsun. yirmi yedi bin liradayız. Güzel, tamam olur. En azından yedi bunlar. beş bin iki yüzü kaptık. otuz iki bin liraya kadar çıktık. Süper ilerliyoruz abi. Çok iyi gidiyoruz. Abi devam et lan o yedilere. O yedilere devam etmen gerekiyordu ama. Hadi oğlum.
Hadi oğlum bak. Güzel güzel başladık. Güzel güzel bitirelim. Güzel başladık, güzel bitirelim. Gözünü sevdiğim hadi. Buna ihtiyacımız vardı ama gerçekten buna ihtiyacımız vardı. E G T'de bir gelişme mi var acaba? Bu arada Ajaxbet'te E G T güzelmiş. Beğendim yani. Portobet'le aynı site sayılırlar arkadaşlar. Sahipleri aynı. Ee, resmi Ajaxbet, Ajaxbet diyorum. Ajax Spor Kulübü e, sponsor bu siteye. Porto, Porto'da Portobet'e sponsor. Haberiniz olsun. Yani illegal değil bu siteler. Tabi Türkiye'de oynamak illegal de. Yurt dışında illegal değil. yirmi iki bin liraya kadar düşürdü. Bu olmadı işte. Korktuğum şey buydu. Güzel bu arada. Burası öder. Burası öder. Çok güzel oğlum. on bir bin. Tamam, tekrardan otuz üç bine çıkarttı. Vallahi korkmaya başlamıştım ha. Çok tehlikeli yani. Hadi oğlum. Abi çok az beş yüzden deneyeyim mi ya? Son... Ah ulan şu yedileri yakalasam bu betten var ya. yirmi beş bin liraya kadar beş yüzden deneyeceğim. Olmadı. Ay ay. Tekrardan düştük. Umarım tekrardan da çıkarız. Arkadaşlar bu arada son zamanlarda, e, biliyorsunuz ki biraz az video atmaya başladım. E G T'nin durumu kötü olduğu için bütün sebep bu. Ama yine de her gün video atmaya çalışacağım bundan sonra. Düzenli olarak videolarım gelecek. Dediğim gibi abone olmayanlar olsunlar, bu videoları kaçırmasınlar. Eğleniyoruz, zaman geçiriyoruz. Hadi oğlum. Acaba tekrardan otuz yaparsa beni durursam mı?
Tekrardan otuz yaparsa dur, dursak mı? Çok kararsızım ya. İşte böyle erken kazanınca böyle oluyorum ya ben. Oyundan hevesimi atamayınca böyle oluyorum. Çok güzel bu arada orası. Süpersin oğlum. Aa, çok güzel lan. yirmi iki bin beş yüz lira ödedi. Ben bu kadar ödeyeceğini tahmin etmiyordum lan. Abi süpersin lan sen. kırk altı bin liradayız. Süper abi. Çok güzel oldu ya gerçekten. Süpersin abi. Tamam duralım. Arkadaşlar duralım. Daha fazla zorlamayalım. Üzebilir. Şöyle iki yüz elliden bir kere daha basıyorum. kırk beş bin lirada duruyorum. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Videom hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Herkese hayırlı akşamlar dilerim. Bay bay.